Erkek speak atsana bir daha.
Bir düşman kaldı.
Baba double door'da 3 kişiyi paket etti. Paket garaja park etti adamları.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aha. Uy. Keşke bana da öyle vursan.
Vururuz. Nerede yaşıyorsun?
Hayda.
İstanbul desene be.
Yok kanka yok. Aman aman.
Dede İstanbul'da.
Uy.
<laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm. Videoyu giriş yapmayı unutmuşum amına koyayım ya. Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi 5 saniyeden beri elime bıçak çekmiyorum. Çünkü bugün yanımızda bir konuğumuz var. İsmi Haydar arkadaşlar. Tanışın Haydar'la. Oyuna yeni eklenmiş Haydar. Bu arkadaşın ismini Haydar koydum.
Rabbime biat edelim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun süredir, yaklaşık 2 aydır video atmıyorum. Neden video atmıyorum? Tıkmayı kesersen canım benim. 2 aydır video atmamın sebebi 2 aydır oyun oynamıyorum. Kendime bir Valorant detoksu yaptım. Kanka beklesene beni. Jet bekle.
Helal. A koş. Bu 7 sarsmayı muhtemelen.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Longa flash.
Short dikkat.
Short'a flash. Elimin ayarını sik.
Bende de oldu, bende de oldu. Sağlık olsun.
145 Jett, 60 Sage, 50 Astra.
Ananı ne yapıyorum lan ben böyle? <laughs> Arkadaşlar arkadaki
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aha. Uy. Keşke bana da öyle vursan.
vururuz. Nerede yaşıyorsun?
Hayda.
İstanbul desene be.
Yok kanka yok. Aman aman.
Dede İstanbul de.
Uy.
<laughs> Biriç kanka, sen benim Haydar'la tanıştın mı?
Kalpleriniz kulağımda.
Haydar kim kanka?
Gel kanka göstereyim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç?
Uy. Kanka çok iyi bu he.
Haydar kanka bu.
Arabaya koyuyor mu kanka onu?
Koymaz olur muyum kanka? Arabayı temiz zaten bu.
Bir düşman kaldı.
Bak deminden şimdiye geldim.
Uy nasıl vuruyorum birader. Aa, 2 aydır oynamıyoruz, yanmışız ya. Yanmışız birader.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Jet gereksiz aksiyon yaratıyorsun kanka.
Kanka ben de haritadan bakıyorum, bir yerlere sıkıyor. <laughs> Diyorum adam orada mı?
C'ye girdi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Anasını mı kanka? Arkadaşlar bu arada ne diyordum? İşte 3 ay Valorant detoks yaptım. 3 ay sallamayayım götümden. 2 ay. En son Ağustos'ta video atmışım. Eylül, Ekim, Kasım. Ağustos'ta mı atmışım? Anasını mı ne kadar çok olmuş lan. Gel bakayım kardeşim gel. Dur kardeşim geçme. Giriyorlar mı lan hala? Flash atıyorum deşle.
Bir düşman kaldı.
Kardeşimsin. Arkadaşlar <laughs> bugün iki yeni kostüm deniyoruz.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Baba gel buradan bir tane mantebi çakayım sana. Çaktık mı çaktık.
Bir düşman kaldı.
Baba oynuyor baba. Baba. 2 ay oynamamasının ardından adamları tokatlamaya devam ediyor arkadaşlar. Ananı sikim. Kaç. Hayır ya, hayır ya. Gel bir tane daha.
Çekilin yolumdan.
Erkek speak atsana bir daha.
Bir düşman kaldı.
Baba double door'da 3 kişiyi paket etti, paket. Garaja park etti adamları.
Bir düşman kaldı.
GG.
Saldıranlar kazandı.